Bugün sizlerle hepinize merhaba. Lan niye boş yaptım? Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben sana bugün sizlerle eski anılarımızı hatırlayacağız. Bildiğiniz gibi benim kanalımda bir sürü video var. Ya videoları tekrardan bir hatırlayalım. Bakalım nasıl anılarımız kalmış arkamızda. Videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Ve bildirim zilini de çalmayı unutmayın. Evet, şimdi ilk videomu izledim. Ha burada ben o zaman Y koymuşum oraya. Şeyi bilmiyordum çok. İşte videomlardan falan.
Merhaba, ben Ensar. Bugün sizlerle beraber Minecraft oynuyorum.
Şimdi ilk videomda böyle bir başlangıç olur mu lan?
Veya yanında da ben varım.
Hiç ilk videoda böyle bir başlangıç olmaz gerçekten.
Evet, yanında da Eren abi var. Şimdi şuradan ne alayım? Ben, ben Ensar'a fikir vereceğim.
Böyle ilk böyle bir videoda böyle bir böyle ilk ilk ilk, ilk videoda böyle bir başlangıç olmaz Allah'ım. Gerçekten nasıl bir şeydir bu? Böyle elmas bile alıyorum vesaire vesaire. Böyle siz onu izlemişsinizdir. Kanalıma abone olanlar bilir. Eren abi. Videodayım şu an. Eren abi.
Arkadan ses veriyorum.
Hayır verme ya, verme.
Dokara sesi.
Tamam, evet, Kral Şakir adlı bir videomuz da vardı tabii ki. Kral Şakir, Kral Şakir adlı bir videomuz var. Değil korkunç olmayanları falan. E burada hangisi benim hangisi benim video çektiğimde hangisi oradaki şey karıştırılmış mu? Heh, bu bu. Ve gördüğünüz gibi böyle eski anılarımız kalmış arkamızda. Bu da dördüncü videom galiba. Böyle, üçüncü videom galiba bu. De bir de şu sahneleri atlayacaktım da. Bir takım aksaklıklar oldu, o yüzden atlayamadım o sahneyi. Ne bileyim, ne bileyim. Neyse. Ben çok şey değil, kusurlu değil. Şimdi Roblox Sonic. Bunda çok kasma olmuştu hatırlıyorum. Çok kasma olmuştu. Bunu çektiğim günü hatırlıyorum. The Bill Gates Money. Gerçi onu İngilizce şekilde aldım çünkü İngilizce bir site bu. Gerçekten güzel. Yorumlara da giriyorum aynı zamanda. Tabii siz çok görmüyorsunuz da neyse, boş verin o konuyu. Ben dur Bill Gates Money'e niye yedim? Evet, rapler. Bir de burada belki Coşkun şarkısını yiyeceğiz diye başlamışım ama rapler değilmişim. Bir de burada Gel Hadi Gel adlı bir şarkımızı unutmuşuz. Ama Enes Batur'un şarkısı. Neyse. Evet, sırada raplerden sonra uzay, uzay haritası Minecraft var. Eski anılarımızı hatırlarken vakitler akıp geçer. Tap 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 tap.
Evet, eski anılarımızı hatırlıyoruz. Evet, yorumumuz yok. Evet, Minecraft parkur haritası değil mi? Evet. Bu da parkur haritası iki. Değil mi? Şunu bir izleyeyim mi iki dakika?
Evet geldi değil mi?
Ben şimdi bir iki dakika izleyip hemen geliyorum.
Aynen geldi. Evet Eren.
İki dakika, tam iki dakikalığını izledim. Şimdi Minecraft parkur haritası iki yapmaya mıydık? Evet, uzaydayız Minecraft.
Merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Pardon, yanlış söyledim.
Buradan düşünce yukarı çıkmak birazcık sıkıntı.
Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün Minecraft'ta uzaydayım.
Evet, sert sürüsü oldu. Sert sürüsü oyunu.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün benim kanalımda Eren abi de yanımda. Aynen. Ben de yanımdayım. Arkadaşlar bugün
Sert sürüsü ama Minecraft videoları çok garip.
hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ensar. Bugün neyse.
Montaj, hay Allah.
Evet. Minecraft videoları Minecraft'ta adam ters döndürmüş.
Evet, bak senin yorumun gözüküyor.
Bu ne? Domuz kırıyor. Bu adam domuz. Herhalde bu Minecraft'ta domuz kırılır, blok yenilir.
Baba sen Ener sen bugün video at, ne babası? Babamlarla beraberim de. Sen bugün video atsana bugün.
Düşünüyorum.
Bugün video at, video atsana yeni kanalına.
Yoksa duymadın mı? Sen var.
Eren yeni kanalı var.
Yoksa duymadın mı kanalının muhteşem izleyicileri?
Eren yeni bir kanalı var.
Merhaba. Minecraft ve onun köşeli dünyası son yılların en çok oynanan oyunlarından biri.
İsmi de Eren Çelik. Şimdi Minecraft, e, şimdi rahatlatıcı videolar etmem gerekiyor.
Evet. Bu oyunda yapabilecek
Eren yeni kanalına ermek için tek yolumuz e, bu.
Merhaba arkadaşlar. Ben bugün sizlerle rahatlatıcı videoları izleyeceğiz.
Buluyorum. Lan rahatlayıcı videolarda da yorumlar kapalı.
Ee, rahatlatıcı video izlemeyi severim. Önemli izlemiştim. Bu çok rahat.
E, e, başka bir video yorum yapsana sen de o arada.
Bu çok rahatlatıcı değil mi?
Rahatlayıcı videolarda YouTube kapatmış yorumları rahatlatıcı videolarımda. Ben YouTube ne kapattım yorumlarımı.
Arkadaşlar nasıl başlangıçtır bu? Sizlerle benim tarafından acı bir haberle karşınızdayım.
Evet, şimdi yorumlarımıza bakalım. Mesela ben bu Allah.
Gördüğünüz gibi ebeveynlerim var.
Sen sen.
Ee, en sevdiğim arasında annem var.
Konuşalım.
Ve bugün e, e, sizle acı bir haberi paylaşacağım. Annem kaza geçirdi.
Ne bilir, dur.
E, anneme motor çarptı.
Dur.
Arabada değil de e, normal e, böyle yani yorum.
Misafirleri yaşıyorum. Evet, tamam, hallettik o işleri. Evet, bun, bunlar da yorumlar kapalı. Ama hepiniz biliyorsunuz yani. Rahatlatıcı ya isminden de anlaşılıyor.
Bilmiyor da yani nasıl bayıldığını. Bir kalkmış ondan sonra diyor bayılmışım diye içeri.
Baba
O köpekle beraber bayıldığını hiç hatırlamıyor.
Ben sana söylesem
Polis oynadım baba çok ya. Sus.
Evet, mesela böyle videoyla karşınızdayım.
Sus. Evet, şimdi Enami kanalına girdim.
Bugün sizlerle şimdi
Enami kanalına girdim. Kanalına girdim. Bum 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 bum.
Merhaba arkadaşlar. Ben
Enami kanalına girdim.
Merhaba arkadaşlar. Ben bugün sizlerle beraber Eren'in kanalına girdim şu anda gördüğünüz gibi.
Alo. Ben böyle yapmayacaktım yani.
Düzelt düzelt. Ah, burada Efe Özarcı'nın kanalı var. Ee, neyse.
Buraya tıkladım da.
Burada Efe Özarcı'nın kanalı var tabi.
Ha bak şunu kastetmek istediğiniz.
Şimdi ben şey yapıyorum. Niye düzeltmiyorsun? Yok. Ee,
Gayet e, kolay bir şekilde girdim.
korkuyorum has.
Geri nasıl girdiğimi anlatayım kısaca.
Ee, eğer bu videoyu izliyorsan e, Efe Özarcı, ben bunu izleyemem.
Raplar diye bir videom var biliyorsunuz.
Annem izin vermez.
Rap dinlemiştim.
Ben bunu izleyemem.
Gerçi orada bir tane müziği atlamışım da.
Özür dilerim. Ama ben bunu izleyemem. Pardon Efe Özarcı.
Gel hadi gel.
Yere
Ama ben bunu izleyemem. Annem izin vermez.
Gel hadi gel.
Onları bir yere
Gel hadi gel.
Pardon, özür dilerim.
Böyle oldu.
Ama izleyemem. Pardon.
Şöyle hemen var.
E, izleyemem. Pardon, özür dilerim kardeşim.
Bak bak abone.
Özür dilerim Efe Özarcı ama onu izleyemem. Annem izin vermez. Bırakmayıcı videolar iki.
Tavayı
Bunları yorumlarım burada.
Ay böyle bir şey oldu.
içine su koyuyor, azıcık kaynatıyor.
Bence gerçekten güzel bir video oldu.
Öyle yapıyor Yoksa şeyle falan yıkamaz o.
Daha fazla böyle videolar gelmesini istiyorsanız like atmayı ve yorum atmayı unutmayın.
Hemen iki bir şöyle
Hoşçakalın. Bay bay.